Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben Mega Kupa etkinliğine katılmak istiyorum ama diyor ki e, davet gönder, e, neydi? Katılımcı al. Arkadaşlar kulübümüzü gördünüz. Bu kulübe gelip bana istek atarsanız ben sizi kabul ederim arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar ben denedim, Türkiye yazınca çıkmıyor. Daha doğrusu kulüp araya arkadaşlar, Türkiye değil kulüp etiketini yazın. Kulüp etiketini yazarsanız direkt zaten bir tane çıkıyor, o da benim. Arkadaşlar şimdi burada gösteriyorum. Arkadaşlar bu gruba girmek için iki bin iki yüz kupa olmanız gerekiyor. Ee, bir de davet de oluyor arkadaşlar. Davet oluyor. O yüzden e, siz bana davet göndereceksiniz. Ben de kabul edeceğim. Tamam. Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Ve kulübüme lütfen gelin. Güzel bir kulübüm var. O dostum kulübüme gel.